Kaldırılması üçün müəyyən addımların atılmasında zəruri razılaşmalar əldə olundu və elə bütün bu proseslərdən sonra isə Amerika Birləşmiş Ştatlarının dövlət katibi Antony Blinken Türkiyəyə dünən səfər etdi və axşam saatlarında Türkiyə Prezidenti Rəcəb Tayyib Ərdoğanla Əsənboğa Havalimanında görüş keçirdi və həmçinin bugün də Hakan Fidanla görüşü baş tutdu. Elə bütün bu məsələləri Türkiyəli siyasi şərhçi Hasan Oktayla müzakirə eləyəcəyik. Hasan bəy, salamlayıram sizi, bir daha gününüz xeyirli olsun.
Evet, Ankara'dan Bakü'ye selamlar.
Suriye'de geden son proseslerden sonra Blinken'in Türkiye'ye səfəri gözlənilən idi əslində və dünən gecə əslində Türkiyə tərəfindən Blinken'in qarşılanması biraz maraq doğurdu. Çünki rəsmi bir qarşılama deyə bilməzdik ona. Çox sadə bir qarşılanma oldu. Sadəcə bir dənə Türkiyənin Dışişleri Bakanlığından bir nəfər təyyarənin qarşısında Blinken'i qarşıladı və elə aeroportda da havalimanında da bir görüş baş tutdu Türkiyə Prezidenti Erdoğan'la. Əslində bu necə bir mesaj idi Blinken'e və Amerikaya? Buyurun.
Evet, Amerika'nın Biden döneminin son dakikalarını yaşayan Dışişleri Bakanı, biliyorsunuz 20 Ocak'ta Trump yemin töreninden sonra Blinken'ın Dışişleri Bakanlığı bitmiş olacak. Böyle olunca da Blinken'ın Orta Doğu ile ilgili çeşitli konularda müzakere yapmak için Türkiye'ye gelmiş olması, Türkiye'nin Suriye politikasında ne kadar önemli bir duruş sergilediğinin gösterilmesi açısından son derece önemli. Türkiye Orta Doğu'daki politikalarını şu anda 20-25 günlük bir aya yakındır ömrü kalmış olan bir Amerikan Dışişleri Bakanı'yla nezaket kuralları içerisinde görüşme arzusundaydı. Çünkü Blinken'la yapılacak görüşmede Suriye ile ilgili bir politikanın çerçevesini çizmek mümkün gözükmüyor. Çünkü Trump'ın atayacağı yeni Dışişleri Bakanı'yla aslında Türkiye Orta Doğu'nun ve Suriye'nin problemlerini konuşmak arzusunda. Bu bağlamda Biden hükümeti Blinken üzerinden Orta Doğu'daki gelişmeleri şekillendirerek bir anlamda Trump'ın da Orta Doğu konusundaki sürecini kontrol etmek, yönlendirmek arzusunda. Fakat bunun çok mümkün olmayacağı veyahut da Türkiye'nin bu süreçte Biden-Trump rekabetinde arada kalmamak adına Blinken'a sizin de ifade ettiğiniz gibi düşük ölçekli bir karşılama töreni gerçekleşti. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın havaalanındaki devlet konuk evinde Blinken'la görüşmesi bir anlamda da Blinken'a verilen önemi gösterme açısından son derece önemli. Çünkü Suriye'de dakikalar çok önemli olduğu, uluslararası ilişkilerde dakikaların, saatlerin çok önemli olduğu bir noktada Türkiye'de Suriye'deki gelişmelerde devre dışı kalmak istemediği için ve Türkiye'nin de bölgedeki önceliklerini şu anda Amerika'ya, Amerika üzerinden de İsrail'e bildirmesi açısından Blinken'la yapılan görüşmeler son derece önemli.
Hasan bəy, ümumiyyətlə Hakan Fidanla Blinken arasında görüş də baş tutdu bu günləri və sizin fikrinizcə artıq Amerika Birləşmiş Ştatlarının Suriyədəki hadisələrdən sonra, Erdoğanla görüşündən sonra hansı proseslər açıqlandı? Yəni nə razılaşma oldu mu, nə gözlənilir, nə baş verəcək artıq regionda bundan sonra? Yəni buna bağlı nə demək bilə deyə bilərsiniz? Türkiyə cəmiyyəti nədən danışır?
Evet, Hakan Fidan'la Blinken şimdiye kadar en az 10 kere görüşmüşlerdir. Özellikle 7 Ekim 2023'te Hamas'ın İran ve Rusya'nın yönlendirmesiyle İsrail'e saldırdıktan sonra Orta Doğu'daki gelişmeler konusunda çok ikili görüşmeler gerçekleşti. Fakat netice itibariyle İsrail'in Hizbullah'a bir güvenlik gerekçesiyle saldırısından sonra bölgede Orta Doğu'yu etkileyen büyük gelişmelerle karşı karşıya kaldık. Özellikle İsrail Hizbullah'ın ateşkes anlaşması imzalanması ki bunu 20 Ocak'a kadar sürecek bir ateşkesti bu. Ondan sonra Amerika ve İsrail yönlendirmesiyle Hareket-i Tahrir Şam adı altında Golani'nin liderliğindeki daha önce IŞİD'le çalışmış El Nusra örgütünün isim değiştirerek ve 7'ye yakın örgütü bir araya getirerek oluşturduğu harekat Türkiye'den bakıldığında Amerika ile İsrail'in bölgede Esad'ı devirmekle ilgili yapmış olduğu bir askeri operasyon olarak görülüyor. Tabii Türkiye güneyinde Esad'la vermiş olduğu 13 yıllık mücadelenin neticesinde Esad'ın devrilmesi ama Esad'dan sonra nasıl bir sistem kurulacağı konusunda Türkiye'nin tavrı, Türkiye'nin kanaati, Türkiye'nin oradaki ortaya koyacağı strateji son derece önemli. Onun için Amerika Türkiye'siz bir strateji ortaya koyarsa bu başarısız olacağını göz önünde bulundurduğu için Türkiye ile görüşerek özellikle Hakan Fidan'la Blinken'ın görüşmesi bundan sonraki süreçte Suriye'de bir yol haritasını ortaya çıkaracak. Özellikle Türkiye'nin Amerika'nın SDG'ye, PKK'ya vermiş olduğu destek ki Amerika bunu İran'a karşı ve özellikle IŞİD'e karşı PKK'nın, PYD'nin, SDG'nin güçlerinden istifade ederek bölgede varlık sürdürmek arzusunda ama Türkiye'de Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde herhangi bir terör devletinin kurulmasına müsaade etmeyeceğini açık bir şekilde ifade etti. Böyle olunca da bir mutabakat, bir çözüme kavuşabilmek, bir çözüm konusunda anlaşabilmek adına Blinken Türkiye'ye geldi. Özellikle IŞİD konusundaki IŞİD varlık sebebinin %70'ini kaybetti. Elindeki militan yapısının önemli bir kısmını HTŞ üzerinden Colani'ye kaptırmış olmasına rağmen Amerika'nın hala IŞİD üzerinden Türkiye ile karşı karşıya gelmeye çalışması çok anlamlandırılacak bir durum değil. Çünkü Türkiye'nin önceliği Suriye'nin toprak bütünlüğü, önceliği Suriye'de istikrarın sağlanması, önceliği Suriye'de anayasal bir sistemin, demokrasi, insan hakları hukukun üzerine bir sistemin oturmasını ortaya koyuyor. Bu bağlamda da Türkiye'nin çizmiş olduğu bu portrede Amerika'nın öncelikleriyle Türkiye'nin öncelikleri farklılaşıyor. Çünkü Türkiye ne HTŞ'nin radikal bir devlet kurmasına müsaade eder ne de orada bağımsız, bağlantısız SDG üzerinden bir yapılanmanın oluşmasına Türkiye müsaade etmeyeceği için Blinken apar topar Türkiye'ye gelerek Hakan Fidan'la, Erdoğan'la görüşerek bu konuları müzakere etti ve bizim SDG'nin de demokratik seçimlere katılarak Suriye yönetiminde söz sahibi olmasını ama bağımsız, bağlantısız veya otonom bir bölge oluşturarak bu bölge üzerinden Türkiye'ye karşı bir harekata kalkışmasına Türkiye müsaade etmeyecektir. Aslında Amerika belki İsrail'i korumak adına İran'ı ve Rusya'yı Suriye'den göndererek İsrail'in güvenliğini korumak adına girişmiş olduğu bu harekat bir anlamda Amerika'yı da bölgede ciddi anlamda sıkıntıya sokabilir. Çünkü Türkiye SDG konusunda, PKK, PYD konusunda son derece hassas. Hatta Amerika'ya Türkiye şunu ifade etti. Siz bir terör örgütü ile mi anılmak istersiniz ki PKK, PYD, SDG bir terör örgütü olarak dünyanın birçok devletleri tarafından ilan edilmiş durumda. Yoksa NATO bağlamında müttefikiniz olan işte Amerika-Türkiye ilişkilerinin en iyi olduğu bir süreçte bir terör örgütüyle mi anılmak istersiniz yoksa Türkiye ile mi anılmak istersiniz sorusunu her fırsatta Amerikalılara seçenek olarak sunmaktadır. Amerika pragmatik bir devlet, bir terör örgütüyle anılmak değil, Türkiye ile anılmak isteyeceği için bundan sonraki süreçte Amerika ile Türkiye Suriye'nin geleceği konusunda eli daha kuvvetlendi, daha güçlendi. Çünkü İran ve Rusya bölgeden adeta çekilmek zorunda kaldı. Bundan sonraki süreçte Amerika Türkiye'siz bölgede bir sistem kurma şansına sahip değil ama Amerika'nın HTŞ'nin zihin dünyası ile oluşturacağı bir mekanizma ancak ve ancak Afganistan'daki modele dönebilir. Bunu da Türkiye'nin kabul etmesi mümkün değil. Daha önümüzdeki dönemde yani Trump'ın yeni Dışişleri Bakanı'yla Türkiye çok daha farklı alanlarda çok daha farklı konuları Amerikalılarla görüşecek ama şu anda IŞİD konusunda, PYD, PKK konusunda Amerika'nın niyetlerini, Amerika'da Türkiye'nin niyetlerini görmüş oldu. Bu iki dengede Trump'ın iktidara gelene kadar yani yemin törenine kadar Amerika orta yollu bir siyaset yürütecek ama neticede Türkiye'nin bölge ile ilgili kanaatleri son derece önemli. Amerika bunu dikkate almak zorunda.
Hasan bəy, ümumiyyətlə Fuad Oktay qeyd etdi ki, Türkiyə Böyük Millət Məclisinin prezidenti, sədri bildirdi ki, bölgədə Türkiyəsiz bir senaryo qurula bilməz. Bir neçə dəqiqə bundan əvvəl qeyd edib bunu. Terör örgütü çünki məsələləri var ortada və həm də istiqrar Suriya ilə yanaşı Qəzzədə də var. Yəni Qəzzə də Türkiyənin gündəm mövzularından biridir. İsrail-Həmas qarşıdurması nəticəsində. Türkiyə bunu necə tənzimləyəcək? Bir tərəfdə Qəzzə, bir tərəfdə Suriya və Türkiyədən gedən Suriyalılar. Yəni nə baş verəcək? Türkiyə üçün bunun belə deyək, müsbət mənası, müsbət mənada hansı addımlar atılacaq?
Evet, Fuat Oktay'ın ifade ettiği gibi Türkiye Suriye'de bundan sonraki süreçte oluşacak her alanda olmak zorunda. Çünkü öncelikle Türkiye ile Suriye komşu 900 kilometreye yakın sınırları söz konusu. İkincisi Türkiye'nin bölgede 40 kilometre genişliğinde işte doğudan batıya uzanan kontrol ettiği alanlar söz konusu. Bunun yanında da sayısı 5 milyon ile 10 milyon arasında değişen ama bunun nereden baksan 2 milyonla Türkiye vatandaşlık verdiği ama yarın Suriye'ye geri dönecek olan hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı, çifte vatandaş olarak ifade ettiğimiz hem de Suriye vatandaşı bir nüfus ile karşı karşıya. Türkiye vatandaşların hak hukukunu koruma konusunda Bulgaristan örneğinde olduğu gibi 86-1987 yıllarında Bulgaristan kendi vatandaşı olan Türkleri Türkiye'ye sürgüne göndererek aslında çok büyük bir hata yaptığını sonradan anladı. Çünkü Türkiye onlara vatandaşlık verdi ve daha sonra Bulgaristan'da komünist sistem yıkılıp Avrupa Birliği'ne girdiğinde bunlar çifte vatandaşlık hakkından istifade ederken Türkiye'de bu vatandaşların, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlık kimliğini taşıyan vatandaşların hakkını hukukunu koruma konusunda uluslararası bir güvence elde etmiş oldu. Aynısını şimdi Suriye'de Türkiye gerçekleştirmek durumunda. Türkiye'de vatandaşlık alıp geri dönecek Suriyelilerin hakkını, hukukunu, bunların sistemdeki yerini Türkiye korumak adına bile bölgede önemli politikalar geliştirmek zorunda. Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye için son derece önemli. Türkiye orada Suriye'nin 2'ye 3'e bölünmesine müsaade etmesi mümkün değil ve terör konusunda Türkiye'nin hassasiyetleri son derece önemli. Bu noktada Amerika PYD ile PKK ile anılmak istemez. Türkiye bu konuda oldukça bastıracak. IŞİD ve IŞİD'in türevi olan HTŞ'nin de Suriye'de radikal dini gerekçelerle bir devlet oluşturmasına Türkiye müsaade etmeyecek. Ama eğer Amerika ve İsrail ekseni İran'ı bölgeden silebilmek için radikal Sünni gruplar üzerinden bir devlet oluşturup İran'ın etkisini kırmak isteyecekse Türkiye buna da müsaade etmeyecek. Çünkü radikalleşen bütün unsurlar, Şii, Sünni fark etmez, Türkiye'ye dönüp sonunda zarar verebilecek potansiyele sahip. Çünkü
IŞİD'i de bura əlaqə etmək olar Hasan Bəy, IŞİD təşkilatında.
Yani IŞİD radikal bir unsurdur. Türkiye'nin IŞİD'i kabul etmesi mümkün değil. IŞİD terör örgütü olarak kabul ediyor. Dolayısıyla IŞİD'e karşı merkezi Suriye hükümetinin mücadele etmesi, yani bir başka bir terör örgütü üzerinden IŞİD'le mücadelenin önü açılırsa bu sefer terör örgütlerinin mücadelesine döner Suriye. Bu da 13 yıldır kargaşa içerisinde düşmüş olan Suriye'nin bundan sonraki süreçte de bir düzen oluşmadan terör kargaşasına düşmüş olur ki Türkiye buna müsaade etmek istemiyor. Türkiye her bir Suriye vatandaşının eşit vatandaşlık hukukundan istifade ederek ve anayasal rejimde insan hakları hukukunun üstünlüğü üzere bir sistemin Suriye'de oturmasını ve her bir unsur kendini demokrasi kuralları içerisinde anlatabilmesi ve karşılık bulabilmesinin zeminini açmak zorunda. Onun dışında terör olarak silahlı grupların birbiriyle vermiş olduğu mücadeleyle hakimiyet alanı oluşturması Suriye'nin geleceği açısından son derece riskli ve tehlikeli. Gazze meselesinde de Türkiye İran'la girişmiş olduğu Gazze konusundaki duygusal rekabetin İran kaybedince Türkiye'nin de kaybettiği psikolojisine düşmemesi lazım. İran Gazze'de kaybetti, Suriye'de kaybetti ama Türkiye'nin İran'a göre Orta Doğu'daki öncelikleri çok farklı. Türkiye orada taraf olmaktan ziyade taraflar arasındaki problemleri çözme konusunda ön plana çıkmalı. Biz hep şunu diyoruz. Orta Doğu'da Hazreti İbrahim'in çocuklarının kargaşasına Oğuz Türklerinin çocukları, Oğuzlar bir düzen getirecekler. Biz orada Araplar arasındaki kavgada taraf tutma olmaya çalışırsak bundan çok büyük kayıplar içerisinde oluruz. Türkiye bölgeye düzen getirmek zorunda. Bölgedeki sorunların tarafı olursa sorunlar içerisinde boğulur. Bunu geçtiğimiz yıllarda Türkiye İhvan-ı Müslümin'e vermiş olduğu destekle gelmiş olduğu noktada ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldı. Türkiye bu stratejisini değiştirdi. Şimdi bölgede Esad sonrası yapılanmada Esad'a destek verenlerin de garantisi Türkiye olacak. Yani orada nüfusu az da olsa bir Alevi Nusayri tayfı var. Onların da hayat garantisi Türkiye'dir. Onun dışında Suriye'de yaşayan her bir vatandaşın garantisi Türkiye olacak şekilde bir politika geliştirecek. Gazze ile ilgili de daha sonraki süreçlerde belki İsrail'in devlet bütünlüğü içerisinde Hamas kendini feshederek Mahmud Abbas üzerinden, Filistin devleti üzerinden kendini bir yere konumlandırabilir. Belki yarın tartışılacak konuların başında Mahmud Abbas da iddiasından vazgeçerek Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisinde, İsrail'in toprak bütünlüğü içerisinde ve eşit vatandaşlık hukuku belki yarın talep edilerek İsrail'in de normalleşmesi, nasıl ki biz Suriye'de radikal fundamental bir devlet istemiyorsak, İsrail'in de fundamentalizmden, radikalizmden uzaklaşarak demokratik bir devlete dönüşmesini de Türkiye talep edecek. Belki de İsrail'in devlet garantisi bu şekilde Türkiye tarafından korunmuş olacak. Ama aynı şekilde İran'ın da bölgede bir kargaşanın tarafı olmaması adına İran'ın da devlet garantisine ama İran'da fundamental yapıdan, bu ikili yapıdan vazgeçerek demokratik bir yapıya dönerek Türkiye'nin garantörlüğünde Orta Doğu'ya barış ve huzur getirilebilir.
Hasan bəy, ümumiyyətlə İsrailin Suriyaya müdaxiləsinə görürük. Artıq bəzi dağlarda bufer zonaları keçirib Suriyanın ərazisinə girib. İsrail Türkiyənin Suriyadakı bu barış sürecinin ardından belə bir gərginləşməni yaratmaqda məqsədi nədir, səbəbi nədir? Niyə İsrail Suriyanı parçalamaq istəyir?
Yani İsrail'in korkusu şu, yani Hamas'ın ve Hizbullah'ın İsrail'e vermiş olduğu güvenlik korkusunu aşabilmek adına Şam'ı da kontrol etmek istiyor İsrail. Kendince haklı gerekçeleri var fakat Suriye'nin toprak bütünlüğü söz konusu olduğu için İsrail'in Suriye'den derhal çekilmesi gerekir. Şu anda İsrail'in Suriye'de vurduğu noktaların Hizbullah'ın noktaları olduğu, Hizbullah'ın depoları, silah depoları ve mühimmat depoları olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla Hizbullah'ın yarın İran'la tekrar temasa kurarak bu Suriye'deki silah ve mühimmatın Lübnan'da Hizbullah'a tekrar kazandırılarak Hizbullah'ın İsrail'e tehdit olma riskini tasfiye edebilmek adına İsrail Şam'daki yerlere vuruyor. İstikrarsız bir Şam, İsrail'in kontrolündeki bir Şam, Hizbullah'a destek olamayacağı gerekçesiyle şu anda İsrail Şam'da bu ve buna benzer eylemler gerçekleştiriyor ama onların da bir an önce kesilmesi lazım ve Şam'ın yeni devlet modeliyle Lübnan'daki Hizbullah'a vermiş olan daha önceki süreçte İran'ın vekil güçleri olarak Suriye'de de faaliyet yürüten yapılar tasfiye olacak. İsrail'in güvenlik garantisi Türkiye, Şam'ın kurulacak sosyal düzenin, demokratik düzeninde garantisi Türkiye olarak bölgede yeni bir düzene geçilecek. İsrail artık güvenlik gerekçesiyle sağa sola saldırma ihtiyacı ortadan kalkmış olacak ama dediğim gibi
Hasan Bey, şimdi çok kısa bir vaxtımız qalıb. İstəyirəm son sualı sizə verim, çox az vaxtımız qalıb. Donald Trump'ın hakimiyyətə gəlişindən sonra, artıq öz işinə başlamasından sonra Suriye'deki bölgədəki vəziyyətdə hansısa bir dəyişikliklər olacaqmı? Yəni Amerika-İsrailin yaxınlığını biz bilirik və Donald Trump'ın bölgədə siyasəti dəyişdirmək niyyəti reallaşacaqmı? Siz nə düşünürsünüz bu arada? Amma çox qısa xahiş edirəm.
Evet, Trump'ın seçim sürecinde özellikle Netanyahu ile yapmış olduğu görüşmelerde İsrail'in garantisi kendi olduğunu ve bundan sonraki süreçte de İsrail'e karşı herhangi bir harekata müsaade etmeyeceğini ifade etti. Trump seçildi ve İran-İsrail ittifakıyla bu ittifakın Suriye'den elini çekmesi lazım. Suriye'ye bir düzen getirilmesi lazım ve özellikle de İsrail'deki fundamental kafanın Trump'ın gücünü arkasına alarak İran'a yapabileceği operasyonun önüne geçilmesi lazım. İran'a yapılacak operasyon bölgede hem İran'ı bitirir, hem İsrail'i bitirir, hem de Amerikan politikalarını bitirir. Çünkü Amerika'nın en büyük önceliği Ukrayna problemini çözmek, Suriye problemini çözüp bütün gücüyle Çin'e yönelmek arzusunda. Biz de bunu göz önünde bulundurarak Orta Doğu'da artık yeni bir düzenin kurulması konusunda elimizden geleni fazlasıyla ortaya koyup bir İsrail, Amerika, İran savaşının önüne geçilmesi lazım. Bu savaşın, yani savaşların Batı'ya, Batı alemine veyahut da dünya düzenine büyük kayıplar verdiği göz önünde bulundurulduğunda İsrail'de ve Suriye'de önümüzdeki dönem yeni düzenin kurulacağını ve İran'ın da kendi içinde değişiklikleri yaparak dünyayla entegre ve dünyaya uyum içerisinde bir sisteme kavuşacağını gözlemek gerekir. Bu olmadığı takdirde eğer Amerika-İsrail ittifakı Orta Doğu'da hem Suriye'yi kargaşa içerisine sokup hem de İran'ın nükleer tesislerini vurarak İran'ı kontrol etmeye çalışırsa Orta Doğu'da kaçınılmaz bir savaşın adımlarını hep beraber izlemiş oluruz.
Çox təşəkkür edirəm Hasan bəy, minnətdaram sizə.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Bəli, qeyd edeyim ki, Hasan Oktayla biz Suriyədəki vəziyyəti müzakirə etdik. Blinken, Antony Blinken, Amerika Birləşmiş Ştatlarının dövlət katibi Ankaradadır və Türkiyədə daha doğrusu Hakan Fidanla, Türkiyə Prezidenti Recep Tayyip Erdoğanla bir görüş gerçəkləşdirib və bəzi məsələlərdə razılığa gəliblər. Türkiyə tərəfi isə qətiyyətlə bildirdi ki, biz terrorçuların təmizlənməsinə davam edəcəyik və terrorçulardan təmizlənənə qədər həmin ərazilər Türkiyənin antiterror əməliyyatları davam edəcək və biz təbii ki, bu mövzunu diqqətdə, gündəmdə saxlayacağıq. Əziz tamaşaçılar, bugün sizinlə sonuncu dəfə Orta Gün adı ilə görüşürdük. Uzun müddətdir ki, bu proqram vasitəsilə